Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Aktaracağın bazı bir şeyler olabilir diye düşünüyorum.
Duyumlarım var. Bugün e, gün içinde Erden Timur'un istifa edeceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Yüksek ihtimalle söylüyorum.
Bu sıcak.
Evet, yani bugün e, e, çok yüksek ihtimalle istifa edeceğini söylüyorum burada Erden Bey'in.
Erden Timur gün içinde istifa edebilir diyorsun. O zaman fanatikten verelim, üstüne konuşalım. Timur'u ikna edemediler. on dördüncü madde arkadaşlar gelsin. Beklenen son bu. İki sezondur Galatasaray'ın transfer operasyonlarını yürüten ve taraftarın sevgilisi haline gelen Erden Timur, Başkan Özbek'in hat, hatta baştaki Icardi olmak üzere futbolcuların ısrarına rağmen görevi bırakmaya hazırlanıyor. Şunun bir altını çizelim. Ee, Erden Bey Galatasaray'da, ki bunu bir dönemine ben de yakın şahitlik ettiğim için e, biliyorum. Yani Erden Bey'i savunmak değil burada amacım ama sadece transfer operasyonlarıyla alakalı e, bir durumu yok. Yani yabancı futbolcuların e, özel hayatlarındaki jestlerine dahi müdahale eden, onlara destek olan bir yönetici tarzı. Yani bir yabancı futbolcunun <coughs> eşinin hangi parfümü sevdiğini bile biliyor Erden Bey.
Şimdi bak, Erden Bey'le çok böyle yüksek seviyede dostluğumuz, arkadaşlığımız yoktur. Oturmuş yemiş içtiğimiz yoktur. E, karşılıklı bir kahve içmişliğimiz yoktur. Ortak paylaşımımız falan yoktur. Ama tanışırız. E, en azından karşılıklı televizyon programına çıktık.
Hı hı.
E, en sonunda da e, Milliyet'in, Gillette Milliyet Yılın Sporcusunda Icardi biliyorsun yılın futbolcusu seçildi.
Erden Bey'le geldi.
Erden Bey antrenmandan ödül aldı. Ödülünü, e, ödülünü almasını rica ediyoruz istedik kendisinden, talep ettik. Erden Bey kırmadı bizi. yedide biten antrenmandan kendi özel arabasıyla e, hatta zaman zaman güvenlik şeridinde <laughs> kullanarak, onu da söyleyeyim, yetiştirdi. Sağ olsun.
Güzel bir jest.
Bence büyük bir jest geldi. Teşekkür ederim. Bu benim gözlemim. Orada benim gördüğüm, Erden Bey'de gördüğüm bir kırgınlık, kızgınlığı hiç görmedim. Bir küskünlük yapısı vardı. Yani biraz e, zaten tören başlamış da hızlı hızlı geldi, girdiler içeriye. Hemen bir oraya e, ön tarafta bir yere oturdular. Sonra giderlerken konuştu. Ama benim hani onun ötesinde şunu da çok net gördüm. Sonra e, bu e, şampiyonluk törenlerinde de çok öne çıktı.
O zaman şöyle bir şey.
Mesela Icardi, Icardi Erden Bey'in varlığıyla mutlu görünüyor.
Ha, pardon abi.
Sadece Icardi değil, diğer oyuncular da var.
Birçok yabancı oyuncu.
Yani Erden Bey burada bulunduğu pozisyonun ötesine çıkıp eski tabirle futbol şube sorumlusu, futbol kaptanı gibi oyuncularla neredeyse her anlarını paylaştı.
Avrupa'yı. O zaman e, Fenerbahçe maçından bir gün sonra Sayın Özbek'le birlikte çıktığı basın toplantısı bence şampiyonluk konsantrasyonu ve kol kırılır yen içinde kalır e, mesajını vermek içindir. O zaman.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a tarihi gelir.
Galatasaray, bu sezon playoff turundan katılacağı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalması durumunda kasasına tarihi bir gelir koyabilir. Şampiyonlar Ligi'nde playoff turunda kuralar beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde çekilecek. Playoff turunda ilk maçlar yirmi yirmi bir Ağustos, ikinci maçlar ise yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos tarihinde oynanacak. Playoff turunda on dört takım mücadele edecek ve yedi takım Şampiyonlar Ligi gruplarına adını yazacak. UEFA, ayak bastı parasını on beş buçuk milyon eurodan yirmi yedi milyon euroya, galibiyet primini iki nokta sekiz milyon eurodan üç buçuk milyon euroya, beraberlik primini de dokuz yüz bin eurodan bir nokta yedi milyon euroya çıkardı. Galatasaray, playoff turunu geçmesi halinde kurayla belirlenecek sekiz farklı takıma karşı dördü içeride dördü dışarıda olmak üzere sekiz maça çıkacak. İlk sekize girenler son on altı turuna kalacak, sonraki on altı takım arasında playoff oynayacak ve kazanan sekiz takım da bir üst tura yükselecek. Yani Galatasaray'ın bu sistemde son on altıya kalana kadar on maç oynama ihtimali de var. Sarı kırmızılı yönetim bu müthiş gelir fırsatını kesinlikle kaçırmak istemiyor. Çünkü Galatasaray'ın elli milyon euro veya daha üzerinde, yani bir nokta yedi milyar lira gibi bir para kazanma ihtimali bulunuyor. Galatasaray yönetimi Ağustos ayında oynanacak olan playoff turu gelmeden kadrosunu yıldızlarla güçlendirip üst üste ikinci kez Şampiyonlar Ligi'ne katılmasının hesaplarını yapıyor. Galatasaray'da Erden Timur'un kararı kesin, bırakıyor. Galatasaray'da Sportif A Ş Başkan Vekili görevini yürüten Erden Timur yeni sezon için kararını verdi. Ali Naci Küçük'ün haberine göre Erden Timur kararını değiştirmedi. Başarılı futbol adamının Galatasaray'daki görevine devam etmeyeceği ifade edildi. Sarı kırmızılı takımda kendini yalnız hissettiğini daha önce belirten Erden Timur, Galatasaray'da iki sezonda birçok başarı elde etti. Geçtiğimiz günlerde serzenişte bulunan Timur, Galatasaray siyasetiyle ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Dışarıdaki tepkinin on katı tepki görüyorum Galatasaray siyasetinden, zaten baş edemediğim şey de o. Galatasaray'daki iki sezonunda iki lig şampiyonluğu ve bir Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Timur, gelecek sezon transferlere de karışmayacak. Bununla birlikte Erden Timur, önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili açıklama yayınlayacak. Galatasaray'da orta saha kalitesi artacak. Casemiro, Kovacic. Süper Lig'i şampiyon olarak kapatan Galatasaray gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak istiyor. Bir yandan da Şampiyonlar Ligi arenasında boy gösterecek olan Sarı Kırmızılılar transferde gözünü kararttı. Orta sahaya süper bir yıldız transferi düşünen Galatasaray'ın listesi oldukça kalabalık.
Öne çıkan oyuncuların başında Manchester United'dan Casemiro geliyor. Öte yandan Mateo Kovacic bu isimlerden biri. İngiliz medyası Casemiro'nun yanı sıra Kovacic için de Galatasaray'ın yoğun mesai harcadığını belirtti. otuz iki yaşındaki Casemiro bu sezon Manchester United formasıyla çıktığı otuz iki maçta beş gol üç asist kaydederken otuz yaşındaki Mateo Kovacic Manchester City formasıyla çıktığı kırk altı maçta üç gol bir asistlik performans gösterdi. Mertens'ten geleceği için açıklama. Galatasaray'ın deneyimli futbolcusu Mertens, Belçika basınına geleceğiyle ilgili konuştu. otuz yedi yaşındaki futbolcu, bu sezondan sonra muhtemelen bırakacağımı söylemiştim ama iki ay önce kulüple yeniden konuşmaya başladık. Burada işler gayet iyi giderken neden bırakayım? Her şey yoluna girecek. Bunun son yılım olduğunu söylemeyeceğim. Eşim Kat artık bunu söylememe izin vermiyor. Ama hala sahada geçirdiğim her günden keyif alıyorum ve bunu yapmaya devam etmeye çalışacağım. Dürüst olmak gerekirse bu kadar harika bir sezon olacağını beklemiyordum. Şimdi bırakmak aptallık olur diye konuştu. Galatasaray'ın Belçikalı futbolcunun sözleşmesini bir yıl daha uzatması bekleniyor. Sarı kırmızılı takımda geride kalan sezonda elli bir maçta süre bulan deneyimli futbolcu on iki gol attı ve on dokuz asist yaptı. Galatasaray'dan Jean-Niklas Beste hamlesi. Galatasaray bu sezon Heidenheim formasıyla etkileyici bir sezon geçiren kanat oyuncusu Jean-Niklas Beste'yi gündemine aldı. Sky Sports'tan Florian Plettenberg'in haberine göre yirmi beş yaşındaki Alman kanat oyuncusu ile Galatasaray'ın da dahil olduğu birçok Avrupa kulübü ilgilenmeye başladı. Haberde Galatasaray'ın dışında Villarreal, Fiorentina, Genoa ve Everton'ın da Beste ile yakından ilgilendiği kaydedildi. Heidenheim ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan yirmi beş yaşındaki oyuncunun ismi daha önce Beşiktaş ile de anılmıştı. Bu sezon Heidenheim formasıyla otuz iki resmi maça çıkan Jean-Niklas Beste, bu maçlarda sekiz gol on dört asistlik performans gösterdi.